Merhaba, videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda, belki de daha önce hiç duymadığınız, durian meyvesinin faydalarından bahsedeceğiz. Bu tarz faydalı videoların devamı için kanalımıza abone olabilirsiniz, iyi seyirler. Kapalı alanda yenmesi yasaklanacak kadar kötü bir kokuya sahip bu ilginç meyveyle tanışın. Güneydoğu ülkelerinde, meyvelerin kralı olarak anılan durian meyvesi, lezzetli ve besleyici olmasının yanı sıra dünyanın en kötü kokularından birine sahiptir. Bazı ülkelerde kokusu nedeniyle yasaklanmış bile olan durian meyvesi nedir? Gelin yakından bakalım ve faydaları ile olası zararlarını görelim. Gezegenimizin verimli topraklarında sayısız meyve yetişiyor. Bunlardan bazıları insan eliyle yetiştirilirken, bazıları hiç beklemediğimiz yerde yabani olarak karşımıza çıkıyor. Durian, insanlar tarafından yetiştirilen meyvelerden bir tanesi. Güneydoğu ülkelerinde meyvelerin kralı ve cennet cehennem gibi adlarla da anılan bu meyve, lezzetli olduğu kadar son derece besleyici özelliklere de sahip. Her güzelin bir kusuru vardır, durian meyvesinin kusuru da kokusu. Öyle ki bazılarına göre durian meyvesi, dünyanın en kötü kokularından bir tanesine sahip. İnanılır gibi değil ama bu meyve çok kötü koktuğu için bazı ülkelerde kapalı alanda yenilmesi yasaklanmıştır. Giderek ilginç hale geliyor değil mi? En iyisi gelin durian meyvesi nedir yakından bakalım ve faydaları ile zararlarını görelim. Hiç bilmeyenler için kısaca anlatalım, durian meyvesi nedir? Güneydoğu Asya bölgesine özgü bir meyve olan durian, bölgenin yerlileri tarafından meyvelerin kralı ve cennet cehennem gibi isimlerle de anılır. Kahverengi yeşil dikenli bir kabuğun içerisinde altı adet sulu parçadan oluşur. İç kısmı olgunluğuna göre yeşil, gri, krem, sarı gibi renklerde olabilir. Kabuğuyla birlikte bir durian meyvesi üç kilograma ulaşabilir. Ağaçlarının boyu kırk metreyi aşabilir ve beş yaşından sonra meyve vermeye başlar. Tayland, Vietnam, Malezya, Endonezya, Filipinler ve Singapur gibi pek çok farklı ülkede bilinen otuz farklı durian meyvesi türü var, ancak bunların yalnızca dokuz tanesi yenebilir meyvelerdir. Eldiven kullanarak kesilen durian meyvesi, kabuğu çıkarıldıktan sonra dilimlenerek çiğ halde, pirinçle ya da farklı yemeklerle birlikte tüketiliyor. Durian kokusunu nerede duymuştuk hatırlayalım. Cumhuriyet Haber sitesinin altı Mart iki bin yirmi üç tarihli haberine göre, Türk Hava Yolları'nın bin sekiz yüz elli beş sefer sayılı Barcelona-İstanbul uçuşu sırasında, uçak havalandıktan kısa bir süre sonra bir yolcu çantasındaki durian meyvesini çıkardı ve yemeye başladı. Fakat koku o kadar kötüydü ki tüm kabini kapladı ve en sonunda pilot dayanamayarak İstanbul Havalimanı'na geri döndü.
Yani öyle kötü bir kokudan bahsediyoruz. İyi ama durian meyvesi neden yasaklanacak kadar kötü kokuyor? Aslında durian meyvesinin kokusunu sevmeyenler kadar sevenler de var. Durian meyvesinin kokusu genel olarak kükürt, lağım, meyve, bal, çürüyen soğan kokusunun bir karışımı olarak tarif ediliyor. Meyve üzerinde yapılan incelemelerde kokarca, karamel, çürük yumurta, meyve ve hazır çorbadakilere benzer kırk dört farklı aromatik bileşene sahip olduğu görüldü. Durian meyvesini Endonezya ve Singapur gibi Güneydoğu Asya ülkelerinde toplu taşıma ya da otel gibi kapalı alanlarda yemek yasaktır. Durian meyvesi, besin değeri açısından son derece zengin. iki yüz kırk üç gram yani bir porsiyon durian meyvesinde üç yüz elli yedi kalori, on üç gram yağ, altmış altı gram karbonhidrat, dokuz gram lif, dört gram protein bulunuyor. Bir porsiyon tükettiğiniz zaman günlük almanız gereken C vitamininin yüzde seksenini, tiaminin yüzde altmış birini, menganezin yüzde otuz dokuzunu, B altı vitamininin yüzde otuz sekizini, potasyumun yüzde otuzunu, bakırın yüzde yirmi beşini, folatın yüzde yirmi ikisini, magnezyumun yüzde on sekizini ve niyasinin yüzde on üçünü almış olursunuz. Yani epey besleyici bir meyve olduğu açıkça görülüyor. Peki durian meyvesinin faydaları nelerdir? Kanser riskini azaltır, kalp hastalığını önler, enfeksiyonlarla savaşır, kan şekerini düşürür, kanser riskini azaltır. Durian, antioksidanlar açısından en zengin meyvelerden bir tanesidir. Bu özelliği sayesinde kanser yapıcı serbest radikalleri nötralize eder. Yapılan bir çalışmada bir tür meme kanseri hücresinin yayılmasını engellediği görüldü. Elbette konu hakkında daha fazla çalışma yapılması gerekiyor. Kalp hastalığını önler. Durian meyvesinin içeriğinde bulunan bileşikler tam anlamıyla kalp ve damar sağlığı dostudur. Kötü kolesterolü düşürüp iyi kolesterolü yükseltmesinin yanı sıra atar damar sertleşmelerini azaltarak damar sertliğine bağlı hastalık riskini azaltır. Enfeksiyonlarla savaşır. Durian meyvesi B ve C gibi pek çok vitamin ve mineral açısından zengin olduğu için bağışıklık sisteminizi güçlendirecektir. Bunun yanı sıra içeriğinde bulunan antibakteriyel özelliğe sahip bileşenler de enfeksiyonlarla savaşınızda size destek olacaktır. Kan şekerini düşürür. Tropikal meyveler özelinde inceleme yapıldığı zaman, durian meyvesinin bunlar arasındaki en düşük glisemik indekse sahip meyvelerden olduğu görülüyor. Bunun anlamı kan şekerini daha az yükseltmesi ve bu nedenle de kan şekeri dengesini korumaya yardımcı olmasıdır. Hiçbir şey masum değil, durian meyvesinin olası zararları da var. Diyabetli ve kilolu kişiler için risk oluşturuyor. Alkol ile birlikte tüketilirse sonuçları ölümcül olabilir. Durian meyvesi besin değeri açısından zengin ve glisemik indeksi de düşük bir meyve ancak bu durum, ne kadar tükettiğinize göre değişir. Sonuçta içerisinde sükroz, fruktoz, glikoz gibi basit şekerler var ve tam bir durian meyvesi üç binden fazla kaloriye sahip olabilir.
Bu nedenle bir porsiyondan fazla tüketildiği durumlarda hem kan şekerinizi fazla yükseltir, hem de kilo almanıza neden olur. Alkol ile birlikte tüketilirse sonuçları ölümcül olabilir. Durian meyvesi üzerinde yapılan çalışmalarda, içeriğinde kükürt benzeri bileşenler olduğu görüldü. Bu bileşenler, enzimlerinizin alkolü parçalamasını önleyerek kanınızdaki alkol seviyesinin artmasına neden oluyor. Bunun sonucunda şiddetli mide bulantısı, kusma, kalp hızında anormal artış gibi durumlar ortaya çıkabilir. Bu nedenle alkol ile birlikte durian meyvesi tüketilmesi asla önerilmiyor. Durian meyvesi Türkiye'de var mı? Durian meyvesi şu an için yalnızca Güneydoğu Asya bölgesinde üretilen bir meyvedir. Başka yerlerde üretilenler, iklim koşulları nedeniyle orijinali kadar lezzetli olmuyor. Zaten pek de popüler bir meyve olmadığı için her yerde üretilmesine ihtiyaç duyulmuyor. Bu nedenle durian meyvesi Türkiye'de üretilmiyor ve iklim açısından da bize pek uygun değil. Meyvelerin kralı olarak adlandırılan ve kötü kokusu nedeniyle bazı ülkeler tarafından yasaklanan durian meyvesi nedir, faydaları ve zararları nelerdir gibi merak edilen soruları yanıtladık. Videomuzdaki sağlık ile ilgili bölümler yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Durian meyvesinin sağlığınızın üzerindeki etkilerini öğrenmek için mutlaka uzman bir hekime danışmalısınız. Videomuzun sonuna geldik. Videomuzu faydalı bulduysanız kanalımıza abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.